Evet, bugünkü konumuz e, ön yargılar arkadaşlar. Yargılar ve ön yargılar. Şimdi burada e, ön yargılar konusu bizim için çok önemli. Çünkü ön yargıyla hareket ettiğimde bu kendini gerçekleyen kehanete dönüşüyor ve bu bana hizmet etmiyor. Bu hem karşımdakiyle çatışmaya girmeme neden oluyor ya da onun üzerine güç kullanıyorum ve burada ilişkilerim zedeleniyor. Yani burada işbirliğini kaybediyorum, samimiyeti kaybediyorum, güveni kaybediyorum, insanları kaybediyorum. O nedenle biz burada ilk olarak ön yargılarımızı fark ediyoruz, sahipleniyoruz. Bu benim, evet bu benim düşüncem, bu benim ön yargım. Arkasından onları yok saymak yerine farkındalıkla hareket edebilmek için ön yargılarımın altındaki duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı bulmaya çalışıyoruz. Mesela ben birisine tembel diyorsam, hani orada bakıyorum ben buna neden tembel diyorum? Ne oldu? Gözlemim ne? Ne hissediyorum? Evet, işte bir gözlemim, işte daha önce yaptığımız işte söylediği zamandan daha sonra bitirdi. İşte buradaki duygum ne? Endişeleniyorum. İhtiyacım ne? Güvenmek istiyorum zamanda tamamlayacağımıza. Aa, bunu fark ettim. Ne oldu? Tembel etiketi, tembel önyargısı çözüldü. Onun yerine bir gözlem, duygu, ihtiyaç geldi. Dolayısıyla bu şekilde hani ne oldu da bu önyargınız var ya da neler oldu ve buralarda sizin bu konularla ilgili duygularınız neler, ihtiyaçlarınız neler, bunları e, fark etmeye e, çalışın ve bunu fark ettikten sonra bu farkındalıkla ön yargıyla yaklaşmak yerine bu duygu ve ihtiyaç farkındalığınızla diğer kişiye yaklaşmaya çalışın. Yine bulduklarınızı e, bu postun altında sizlere paylaşmaya davet ediyoruz. on üçüncü günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.